Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber na
Discord'dayız. Neden neden diye Discord'da olacağımızı şey yaparsanız
söyleyelim. Biz arkadaşlar Discord kurduk, kulüp de kurduk. Zaten biz belki ko- kora- koyabilirsek şey açıklamayı koyacağız bizim kur- grubumuzun.
sunucu
Yani şuradaki evet açık evet ismi grubumuzun.
Oyo Team Oyo Team Oyo Team
Katılabilirseniz katılın. Biz zaten açıklamayı koyabilirsek koyacağız dedim tek.
de şey linkini Discord'umuzun Discord şeyimizin linkini.
Evet. Evet. Arkadaşlar davet et falan diyor. Arkadaşlar bir an önce siz de Discord yükleyebilirsiniz yoksa ee, yoksa siz de Discord
Orada zaten kopyala yapıştır yaparız biz. Şu bastık bak, kopyala yapıştır yaparak bunu koyabiliriz biz açıklamaya.
yaptık zaten. Evet biz koyacağız zaten.
Kopya yapıştır yaparak
Bu video çok kısa bir video olacak arkadaşlar.
bundan bahsettik.
Evet. Evet.
Arkadaşlar videolarda sesinizin çıkmanızı istiyorsanız bizim sunucumuza katılmanız lazım.
Evet biz zaten sesi aç falan var bizim şeyde.
Katıl bize işte bir de katılamazsanız yorumlara yorum, yorumlar açık olursa şey Discord adınızı yazınız, biz sizi davet edelim. Arkadaşlar.
Allah arkadaşlar çıktım bu arada. Discord'a girelim tekrar. Arkadaşlar biz
Şeyini arkadaş isminizi yazarsanız çok seviniriz. Çünkü davet edelim gelemezseniz kulüp sunucumuza.
evet. Evet. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Discord'umuza katılmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.